Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün anneler günü.
Hepimiz
Annelerinin anneler günü kutlu olsun. Ben ve ben annemize hediye aldık. Benim canım annem dünyaları hak ediyor. Fakat biz ona çocuklar olarak bir minnacık hediye aldık. Şimdi anneme ufak sürprizler yapacağız. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Annemize böyle küçük bir sofra hazırladık. Ve şimdi annemi gidip uyandıracağız. Bu güzel sofrayı görünce inanamayacak. Hemen uyandırıp geliyorum. Videoyu uzatmayalım. Evet arkadaşlar, anneme hediyesini gösteriyoruz.
Arkadaşlar kızım benden daha iyi geçiş yapıyor, inanamıyorum. Her neyse hediyelere bayılıyorum hadi.
Evet anne, anneler günün kutlu olsun.
Aa, inanamıyorum. Kızım kocaman.
Çok teşekkürler. Rica ederiz annişko.
Ya bana sarılmayacak mısın anne? Gel kızım gel gel sana da sarılacağım tabii.
Anne bir tane daha sürprizimiz var. Ne?
Ne?
Evet, böyle bir sofra hazırladım anneme. Çok güzel oldu. Annem sofrayı çok beğendi. Ben çok beğendim arkadaşlar. Ben de yardım ettim. Evet, bu kadardı videomuz. Evet arkadaşlar, bütün annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Bu çiçek annelerimize.
Abla dur dur beni unuttun. Bu çikolatalar da annelerimize yine.
Annemiz en kıymetlimiz.
Canım annem.
Anneler gününüz kutlu olsun. Kanalımıza abone olmayı ve kocaman bir like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın arkadaşlar.
İzlemeyi unutmayın. Videoların devamı gelecektir.